Fethiye Muhtarlar Derneği Başkanı Cafer Söğüt, on dokuz Ekim Muhtarlar Günü kapsamında gerçekleştirilen etkinliklerle ilgili bilgi vererek, yeni muhtarlara yönelik bilgilendirme çalışmalarının sürdüğünü ifade etti.
Ayın on yedisinde Muğla'da bir Muhtarlar Günü'yle ilgili programımız vardı. Federasyon, Konfederasyon Başkanımız katıldı. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Aras programdan sonra bize kahvaltı ikramında bulundu. on üç ilçeden muhtarlarımız, dernek başkanlarımız katıldı. Ayın on yirmi birinde Fethiye'de e, Muhtarlar Günümüzü kutladık. E, Kaymakamımız ve Sayın Belediye Başkanımızın eşliğinde kurum amirlerimize, ilçe başkanlarımıza, partilerimize, S T K başkanlarımıza hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Biz de dernek olarak genelde kurumdan gelen mesajları, şeyleri, devletin verdiği işleri muhtarlarımız arasında paylaşıyoruz. Ee, yeni muhtarlarımızla bu konuda yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Yani devamlı yeni çıkan kanunlar olsun, prosedürler olsun, bu konularla alakalı bilgilendirmelerde bulunuyorsunuz.
Evet, evet. Bilgilendiriyoruz.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.